Geçen gün bir kanalda haber sunucusu bir konuya değinmişti. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur sözünü hatırlatıp, bu sözün gerçek dışı olduğunu ortaya çıkarmıştı. Aslında haklıydı. Çünkü bazı Türk ülkeleri hala Rus etkisinde oldukları için Türk gibi davranmıyorlardı. Hristiyan Gürcistan ve Ukrayna, Arap Katar ve Pakistan bile Azerbaycan'a ilk destek veren ülkelerdi. Fakat Türkler neredeydi? Hani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktu? Maalesef bu bir gerçek. O yüzden ırkçılık yapmayın. Irklarımızı biz belirlemiyoruz. Belki Arap, belki de Alman doğabilirdik. Irklar bizi üstün kılmaz. Allah'a inanan herkesin bunu bilmesi gerekir. Türk olmakla hepimiz tabii ki gurur duyuyoruz ve duymalıyız da. Çünkü bizim tarihimiz şereflerle dolu. Fakat günümüz Türklerine baktığımda tarihlerini unuttuklarını görüyorum. Türklerin tembelleştiğini görüyorum. Eğer Türklerin adını dünyaya tekrar duyurmak istiyorsak, atalarımızın emanetine sahip çıkmak istiyorsak, kolumuzdaki zincirleri kırıp atmalıyız. Türkler olarak birbirimize sahip çıkmanın zamanı gelmiştir. Tüm kardeş Türk ülkelerine, Özbekistan'a, Kazakistan'a, Türkmenistan'a, Kırgızistan'a sesleniyorum. Artık Ruslardan kurtulmanızın vakti gelmiştir. Gelin her anlamda birleşelim, gelin her zaman birbirimize sahip çıkalım. Gelin Azerbaycan'ı şu dertten kurtarıp Türk koridorunu oluşturalım. Çünkü bu bölge bizim için çok önemli. bin dokuz yüz doksan bir ile doksan dörde kadar olan Karabağ Savaşı'nda Ermeniler elleriyle Karabağ'daki Türkler ve Kürtleri, yani Müslüman tebaa sürdü. Bu bize bir şey söylüyor. Emperyalist güçler o bölgede hançer oluşturuyor. Bizim Nahçıvan'la sınırımız var. Kara sınırının devam edebilmesi için Karabağ'la birleşmesi lazımdı. Ama birleşmiyor. Sonra Karabağ tamamen işgal altında ve sonrasında da Azerbaycan toprakları. Karabağ'ın kurtulmasıyla birlikte Türk dünyası birleşmiş oluyor. Türkiye'nin Türk dünyasına ulaşmaması için bu koridoru kurmuşlar. İster Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, ister Şia olsun, ister Sünni olsun. Ayırmadan mazluma el uzatmak Allah'ımızın bize yüklediği en büyük ibadettir. Batı'da Yunanistan kasabamızı, Doğu'da Ermenistan kasabamızı, emperyalist güçlerin piyonları olarak ülkemize ve şimdi de Azerbaycan'ımıza saldırtıyorlar. Sonları yakında Haçlı günlerine güvenerek devletimize baş kaldıran isyankar dedelerinin sonları olacak inşallah.
Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Amreyev, Türk dünyasının bütünleşmesi için hükümetler arası tek teşkilat olan Türk Konseyi'nin yeni hedeflerin en üst düzeyde belirlendiği benzersiz bir platform olduğunu belirtti. Amreyev, üç Ekim Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Günü dolayısıyla yayımladığı mesajda, Türk dünyasının bugün tek çatı altında bir araya gelerek daha güçlü bağlar kurmanın ve geleceğe birlikte inşa etmek üzere oluşan siyasi iradenin kurumsallaşmasının sembolü olan Nahçıvan Antlaşması'nın on birinci yılını kutlamanın mutluluğunu yaşadığını belirtti. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Günü'nün Türk Konseyi'nin kurulmasının da yıl dönümü olduğunu hatırlatan Amreyev, bu tarihi gün dünyanın dört bir yanındaki tüm Türk halklarına kutlu olsun ifadesini kullandı. Amreyev, Türk devletleri arasında kurulan otuz yıllık ortaklığın daha kurumsal unsurlarla sürekli gelişmekte olduğuna işaret ederek, dünyanın dört bir yanındaki Türk halklarının ortak tarih, kültür ve dille karşılıklı çıkarlar temelinde ortak geleceğe doğru yol aldığını vurguladı. Türk dünyasının işbirliği ve bütünleşmesi için hükümetler arası tek teşkilat olan Türk Konseyi, devlet başkanlarının öncü rolüyle yeni hedeflerinin ve girişimlerin en üst düzeyde belirlendiği benzersiz bir platformdur değerlendirmelerinde bulunan Amreyev, teşkilatın yeni tip koronavirüs salgınının ardından tüm gündemini bu krizin olumsuz etkilerine karşı tedbirler almak üzere geliştirdiğini aktardı. Amreyev, bu süreçte Türk Konseyi üye ve gözlemci ülkelerin salgına karşı mücadelede yakın işbirliği tesis ettiklerini vurgulayarak, gerek ikili düzeyde, gerekse çok taraflı birbirlerine elzem tıbbi yardım ve gıda desteğini sağlamak için hızlı şekilde hareket ettikleri bilgisini paylaştı. Türk Konseyi Devlet Başkanlarının katılımıyla on Nisan'da salgınla mücadele kapsamında video konferans aracılığıyla olağanüstü bir zirvenin yapıldığını anımsatan Amreyev, bu zirveyi takiben salgın döneminde ve sonrasında üye ülkeler arasındaki etkileşimin arttırılması amacıyla birçok alanda bakanlar seviyesinde toplantıların yapıldığını ve önemli kararların alındığını belirtti. Amreyev, kuruluş dönemini tamamlayan konseyin üyeleri arasında daha yakın işbirliği ve daha derin entegrasyonun amaçlandığı yeni bir aşamaya girdiğine dikkati çekerek mesajında şunları kaydetti. Bu anlayışla dış politika, ticaret, ulaştırma, turizm, yatırım, enerji ve yeşil ekonomi, küçük ve orta ölçekli işletmeler, kültür, eğitim, gençlik politikası, sağlık hizmetleri, dijitalleşme gibi çeşitli alanlarda Türk dünyasının uzun vadeli hedeflerini ve hedefe ulaşarak bunları uygulamak üzere bir yol haritası içeren yeni bir stratejik planın hazırlıklarına devam etmekteyiz.
Türk Konseyi Vizyon iki bin yirmi beş beş yıllık stratejik planına ve Türk Konseyi Vizyon iki bin kırk belgesine entegre edilen tüm bu aktif gündem, yalnızca Türk Konseyi çerçevesinde yürütülen işbirliğinin yeni bir ivme kazandığını göstermekle kalmamakta, aynı zamanda üye ve gözlemci ülkelerin birbirleriyle işbirliği arttırmak, istikrarı sürdürmek, aralarındaki bağları sağlamlaştırmak ve kalkınma potansiyellerinin kilidini açmak üzere ortak sesini ortaya koymaktadır. Amreyev, Türk Konseyi'nin özellikle ekonomi, ticaret, gümrük ve ulaştırma gibi alanlarda aktif ve öncü rolünü sürdüreceğini belirterek, pek yakında hayata geçmesi beklenen üye ülkemizde küçük ve orta ölçekli işletmeleri desteklemeyi amaçlayan Türk Yatırım Forumu'nun kurulması için gerekli temel çalışmalar da tamamlanmak üzeredir ifadesini kullandı. Türk Konseyi'nin uluslararası arenada da ilişkilere önem atfettiğini işaret eden Amreyev, teşkilatın Birleşmiş Milletler ve uzman kuruluşları dahil olmak üzere diğer uluslararası ve bölgesel kuruluşlarla aktif işbirliğini geliştirdiğinin altını çizdi. Amreyev, konseyin ilgili ve bağlı kuruluşlarıyla ilişkilere büyük önem verdiğinin altını çizerek, bu kuruluşlardan oluşan Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Teşkilatları Koordinasyon Kurulu'nun Türk İşbirliği Teşkilatları arasındaki kurumsal etkileşimini güçlendirmek ve Türk Konseyi'nin koordinasyon işlevlerini gerçekleştirmek amacıyla kurulduğunu ifade etti. Amreyev, Ermenistan-Azerbaycan cephe hattındaki çatışmalarına ilişkinde şu değerlendirmelerde bulundu. Tarihinin son derece önemli bu döneminde kardeş Azerbaycan'ın ve halkının yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor, Ermenistan-Azerbaycan Yukarı Karabağ sorununun Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemenliği, toprak bütünlüğü ve uluslararası kabul görmüş sınırların dokunulmazlığı temelinde ivedilikle çözümünün önemini yineliyoruz. Kuruluşundan beri edindiği kazanımlar, kriz dönemlerinin kattığı tecrübe, bilgelik ve yeni vizyonuyla Türk Konseyi'nin daha sağlam adımlar atmaya devam edeceğini vurgulayan Amreyev, Konseyin Nahçıvan Antlaşması çerçevesinde belirlenen amaç ve hedeflerinin uygulanması ve üyeleri arasında daha güçlü işbirliği ve dayanışma sağlanması için var gücüyle çalışmayı sürdüreceğini kaydetti. Amreyev, bugün vesilesiyle tüm Türk dili konuşan milletleri ve toplulukları en içten dilekleriyle kutlayarak Türk dünyasının işbirliğinin ilelebet sürmesi temennisinde bulundu. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'daki askeri operasyonları Rusya'da endişelere neden oldu. Türk SİHA'larının bu harekatta aktif rol oynaması sayesinde Azerbaycan ordusu çok önemli ilerlemeler kaydetti.
Türkiye'nin çatışma bölgesine müdahil olmasıyla dengelerin değişeceğini belirten Rus güvenlik analisti, Rusya otuz yıldır Güney Kafkasya'da ana oyuncu. Çatışmada her iki tarafı da silahlandırdı. Güç dengesini koruduğunu iddia ederek etkisini arttırdı. Ancak Dağlık Karabağ Anlaşmazlığında Türkiye'nin katılımı Rusya'nın kabusu olabilir değerlendirmesinde bulundu. Ermenistan'la Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ bölgesinde yaşanan çatışma jeostratejik açıdan da önemli görülüyor. Temmuz ayında Ermenistan ordusunun başlattığı saldırıların ardından Türkiye ve Azerbaycan askeri işbirliğini daha da güçlendirme yoluna gitti. Türkiye ve Azerbaycan önemli askeri tatbikatlara imza attı. Azerbaycan ordusu son harekatta bunun meyvelerini aldı. yirmi yedi Eylül Pazar günü Ermenistan'ın açtığı ateşe çok sert yanıt verildi. Beş gün boyunca devam eden çatışmalarda Ermenistan ordusu çok büyük kayıplar verdi. Radio Free Europe haber sitesinde konuşan Rus güvenlik analisti Goltz, Türkiye'nin son gelişmelere müdahil olmasının Kafkasya'da dengeleri değiştirebileceğini söyledi. Alexander Goltz şöyle konuştu. Rusya otuz yıldır Güney Kafkasya'da ana oyuncu. Çatışmada her iki tarafı da silahlandırdı. Güç dengesini koruduğunu iddia ederek etkisini arttırdı. Ancak Dağlık Karabağ Anlaşmazlığında Türkiye'nin katılımı Rusya'nın kabusu olabilir. Goltz uzun yıllardır Rusya'nın bölgeyi silahlandırdığını ve Azerbaycan ve Ermenistan'ın silahlanma yarışına girdiğini söyledi. Bunun riskli bir politika olduğunu söyleyen Goltz, Minsk üçlüsünü oluşturan Fransa, A B D ve Rusya'nın bu çatışmalara sessiz kaldığına dikkat çekti. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.